Hoş geldin. İyi Allah'a şükür. Sen nasılsın? İyi valla. Ben işte açmıştım onu. Şu hastalığın konusu ya biraz daha. Kendim oradan bir şey.
Mevsimsel bir süreç var burada. Kırım Kongo kanamalı ateşinde. E, zoonotik enfeksiyon diyoruz. Hayvanlardan insanlara geçen bir süreç bu. Ama aslında buradaki birinci sorumlu kene. Kenenin taşıdığı virüsler sebebiyle meydana geliyor bu. E, direkt kene bulaşıyla gelen hastalarımız da var. Yani vücuduna kene girmiş hastalar da gelebiliyor. Veya bu keneye maruz kalmış hayvanların sıvıları, e, dokularına temas etmek veya e, insanlara da bulaştığı için insanlarda aktif olarak enfeksiyon olduğunda bu insanlara temas eden diğer insanlarda da olabiliyor. Yine dokuya temas, e, sıvılara, kana temas gibi olabiliyor. E, kene varlığının arttığı dönemlerde oluyor bu. Bu daha çok da e, ilkbahar ve sonbahar dönemlerine e, denk geliyor. Bu aralıklı yaz döneminde de oluyor ama ilkbahar ve sonbahar dönemlerinde daha çok oluyor. Bir de insanlar daha çok dışarıya çıkmaya başlıyorlar. E, kene maruziyeti dışarıda oluyor. Daha çok zirai alanda oluyor. E, bu dönemlerde olabiliyorlar. Böyle özetlediğimizde aslında bu dönem gerçekten tetikte olmamız, bilinçli olmamız, farkındalık içinde olmamız gereken bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şanslı dediğimiz grup kenenin farkında olan grup. Kenenin yapıştığını görüyor ve bize bilinçli bir şekilde geliyor. Bu farkında olan şanslı bir grup. Diğer bir grup ise mesela keneyi fark ediyor ama kendi çıkartmaya çalışıyor. Kendi yöntemleriyle bunu almaya çalışıyor. Bu aslında önermediğimiz, hiç önermediğimiz bir durum. Diğeri de kenenin onu ısırdığını bilmeyen grup var. E, ne olduğunu anlamadan bize gelebiliyor. Kaşıntı var vücudunda, şişme, morarma var diye bile, bile gelebiliyor. İşte burada da işte klinisyenin, doktorun aslında farkında olması gerekecek. Bazı klinik belirteçler var. Mesela hastanın yaygın eklem ağrıları, karın ağrısı, çabuk morarma, vücutta e, siyah noktalar gibi durumlar olabiliyor. Burada da işte klinik bir e, şüpheyle yaklaşmamız gerekiyor. Bir takım kan tahlilleri gönderiyoruz. Burada klinik şüphemiz olursa, hastada da eğer keneyi tespit edebilirsek uygun şekilde çıkarıp hastayı bir üçüncü basamak sağlık birimine sevk etmemiz gerekiyor. Kendisinin bunu çıkartmasını önermiyoruz. Çünkü genelde bu yanlış bir çıkartma olabiliyor. Çok eğer uzun bir mesafe varsa o zaman doğru yöntemlerle artık çıkarabilir diyeceğiz. Çünkü kenenin uzun süre vücutta kalması bu viral ajanın e, vücutta temasını arttırdığından riski arttırıyor. Acil servisimize geldi diyelim bu hastamız. İlk önce şunu söyleyeceğiz biz e, kişilere diyelim. Hani kesinlikle bir üstüne sigara bastırma, çakmakla yakma, iple çekme, kazıma gibi yöntemler önermiyoruz. Mümkünse bir cımbız alıp bu kenenin baş kısmından, kuyruk kısmından değil. Çünkü kuyruk kısmından basıp sıkınca kenenin içindeki bütün virüs, viral ajan kene tarafından kusularak vücuda giriyor. Baş kısmından yavaşça hareketlerle yukarı doğru çeke çeke kenenin kendisini bırakmasını sağlayacak şekilde çıkartmaya çalışıyoruz ve kenenin mümkünse canlı olarak çıkmasını e, talep ediyoruz. Bu ajan çıktıktan sonra e, yine tabii süreç burada bitmiyor. Yine acil servise ve sağlık kurumlarına müracaat etmesi gerekiyor. Çünkü biz burada bir evreleme yapıyoruz. Bu keneden etkilendi mi, etkilenecek mi veya kontrol süreci buna öneriyoruz. Hastamız geldiği zaman iki kan değeri var. Bir tanesi hemogram, diğeri de kanama zamanı diyoruz. Bunları gönderiyoruz ve bunların en az kırk sekiz saat sonra takibi için enfeksiyon hastalıkları polikliniğine gitmesini öneriyoruz. Eğer klinik olarak hasta rahatsa, eğer klinik olarak hasta rahat değilse anlattığımız gibi döküntüler, ağrılar, karın ağrısı, akciğerde, daha doğrusu karaciğerde, dalakta büyüme yapabiliyor veya vücutta kanamalar, ağrılar varsa keneyi de gördüğümüz zaman bu hastanın muhakkak takip için hastaneye yatırılması gerekiyor. Çünkü erken tanı, erken tedavi hastaların çoklu organ yetmezliğine gitmesini engellediğinden burada çok önemli. Yani bir klinik şüphe bile hastaneye yatması için yeterli diyebiliriz. Erken tanı, erken müdahale ve klinik şüphe halinde de hastaneye yatırarak tedavi etmeye başlıyoruz. Bunlar destek tedavi oluyor genelde. Maalesef bunun aşısı yok, bulunmadı. Çünkü çok geniş bir suç, çok geniş bir aile. Neye aşı yapılacağı bilinmiyor. Ama ne kadar hızlı erken tedavi verirsek o kadar hızlı da hastalarda yanıt alabiliyoruz diye özetleyebiliriz. Şimdi genelde bunlar vücutta açık noktalara, yani vücudun temas edebileceği yerleri seçiyorlar. Zaten biz de hastalarımıza şöyle öneriyoruz. Alana çıktığınızda, zirai bölgede bulunduğunuzda bu bölgelerinizi eldivenle veya uzun elbiseler giyerek kapatmaları gerektiğini söylüyoruz. Zaten mantık olarak şöyle düşünmek lazım. Mesela kişi çorap giydiği zaman bu çorabı e, pantolonla birlikte yukarı doğru katlamasını istiyoruz. Orada açık bir alan olmaması için eldivenle alana gitmesini istiyoruz. Diyelim ki nereye bakacak? En sık nerede görülüyor bunlar? Şöyle söyleyebiliriz. Saçlı deriden başlayalım. Saçlı deride bulunabiliyor. Ee, vücudun daha çok kollarda, bacaklarda olabiliyor. Ama en sık e, o alanı tercih ediyorlar. Alt ekstremite dediğimiz bacakların alt kısmında, bir de kasık bölgelerinde, vücudun kasık bölgelerinde olabiliyorlar. Buraya gizlenerek e, keneyi burada arayabilirler. Ama tabii şöyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Vücudun her noktasında bunlar bulunabiliyor ama özetlediğimizde alt ekstremite dediğimiz bacakların alt kısmında, kasık bölgesinde, kolların iç üst kısmında bir de saçlı deri alanlarına bakmaları faydalı olacaktır diye düşünüyoruz.
Ülkemizde bu hastalık bahar ve yaz aylarında görülmektedir. Daha çok İç Anadolu'nun kuzeyi, Orta Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde daha çok görülmektedir.
Ülkemizde iki bin iki yılında ilk dikkatleri çekmiştir. Ee, en yüksek vaka sayısı iki bin dokuz yılında bin üç yüz on sekiz vaka olarak görülmüştür ve yıllar içerisinde görülme sıklığı azalmıştır. İlimizde ise ilk vaka iki bin beş yılında görülmüştür. iki bin beş yılından bu zamana kadar on beş vaka görülmüş, biri ölümle sonuçlanmıştır. Ee, geçtiğimiz yıl iki bin yirmi üç yılında bir vakamız olmuş. Bu yıl herhangi bir vakamız henüz mevcut değildir. Vakalarımızın ikamet dağılımlarına baktığımızda Yunus Emre ilçemizde en çok vakaları görmekteyiz. Bunun dışında Saruhanlı, Soma, Akhisar, e, Gördes ve Demirci ilçelerimizde de vakalarımız mevcuttur. Bu anlamda buralarda yaşayan vatandaşlarımızın daha dikkatli olmaları gerekmektedir. Yine tarım ve hayvancılıkla uğraşanlar, e, pikniğe gidenler, bağ bahçe işiyle uğraşanlar, pikniğe gidenler, ormanlık alanlara gidenler muhakkak dikkatli olmalıdır. Yine veteriner hekimlerimiz, hastalarla temas eden sağlık personellerimizin dikkatli olmaları gerekmektedir.
Beşinci kene. Canlılara dizi diyor muyum? Hı?